Merhaba gençler, herkese hayırlı günler diliyorum. Bir önceki videomuzda özel açıların trigonometrik oranlarını işlemiştik. Bu videomuzda ise sinüs ve kosinüs fonksiyonlarını işleyeceğiz. Konuya geçmeden önce sağ üst köşede Barış Şahbaz hocamızın iletişim bilgileri mevcuttur. Kitabı temin etmek isteyen öğrencilerimiz ve öğretmen arkadaşlarımız varsa doğrudan kendisiyle iletişime geçip oradan kitabı sipariş verebilirler. Şu an kırtasiyelerde ve internette yoktur. Kargo sistemiyle çalışıyoruz gençler, bilginiz olsun. Evet. Konumuza geçelim. Sinüs ve kosinüs fonksiyonları başlığımızın altında analitik düzleme yerleştirilmiş bir birim çemberimiz var. Ve bu birim çember üzerine alınmış bir P noktası var. Burada benim şu dikkatimi çekiyor. Şu dik üçgenin dik kenarlarına baktığım zaman dikey uzunluğumuz sinüs alfa, yatay uzunluğumuz da kosinüs alfa. Acaba bu uzunlukları hani böyle trigonometrik olarak ifade edebiliyor muyuz? Edebiliriz tabii ki. Sonuçta bunlar da bir reel değerdir. Reel olduğu için uzunluk belirtebilir. Ondan dolayı yapabiliriz. Burada şöyle bir örnek yapmak istiyorum gençler. Şurası mesela x olsun. Daha doğrusu alfa olsun. Hipotenüsümüz de x olsun. Ben bu üçgenin dik kenarlarını trigonometrik oranlarla ifade etmek istiyorum. Hani burada kosinüs alfa, sinüs alfa yazmış ya. İşte ona değineceğim birazdan. Şimdi şu karşı dik kenar A B C'yi yazalım şuraya. Karşı dik kenarımız A B. Ben bu açının sinüsünü bulmak istiyorum. Çünkü hani karşıda A B var. Hipotenüs de x. Yani karşı bölü hipotenüsten sinüs alfadan belki bir şeyler bulabilirim. Karşı dik kenarımız A B kenarı bölü hipotenüsümüz x. O zaman A B kenarını nasıl bulurum? Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam x çarpı sinüs alfaymış demek ki burası. X çarpı sinüs alfa. Yani aslında x beş olsa beş sin alfa olacaktı burası. Şimdi aynı şekilde ben kosinüs alfayı da bulmak istiyorum. Kosinüs alfada komşu dik kenar bölü yani C B bölü hipotenüstü. O zaman buradan da içler dışlar çarpımı yaparsak C B kenarımız x çarpı kosinüs alfa olacak şurası da. Bunu isterseniz tanjantla kotanjantla yapabilirsiniz. Hiç fark etmez neyle yaptığınız. Ama e, verilen değer yani bu üçgende ben mesela x'i vermiştim. X nerede? Hipotenüsü oluşturuyor burada. Hipotenüs olduğu için sinüs ve kosinüsü kullanmam daha doğrudur. Şurası kosinüs olacak. Orayı yanlış yazmışım. Evet. Sinüs ve kosinüsü kullanmam daha doğru olur. Ama şöyle bir üçgen olursa diyelim ki yine bir dik üçgen olsun. Bu sefer şurası alfa olsun. Hipotenüsü değil de şurası olsun mesela diyelim ki burası x. Ben bu açının tanjantını bulmak istiyorum. A B C üçgeninde. Tanjant alfa. Tanjant alfamız nedir? Karşı dik kenar A B uzunluğu bölü komşu dik kenar değil mi? O zaman içler dışlar yaparsak A B eşittir x çarpı tanjant alfa olacaktır gençler. X çarpı tanjant alfa. Yani verilen ifade neredeyse, daha doğrusu verilen uzunluk neredeyse dik kenarlarda mı hipotenüs mü, ona göre kullanacağın trigonometrik oranı seçmelisin. Burada mesela ben hipotenüsü vermiştim. O zaman sinüsle kosinüsü kullanmam daha doğru olur. Çünkü birisi karşı dik kenar bölü hipotenüs, diğeri komşu dik kenar bölü hipotenüs. Burada ise komşu dik kenarı vermişim. O zaman burada da tanjantı ya da kotanjantı kullanırım yani. Anlatabiliyor muyum gençler? Yani verilen neyse ona göre işlem yapıyoruz. Şimdi şurada birim çemberde taradığım üçgene gelelim. Birim çember olduğu için yarı çapımız şu kırmızıyla şu anki çizdiğim yer bir birim olacak. O zaman bir birim olacaksa şurada bu üçgeni yeniliyorum gençler. Şurası alfa, şurası bir birimse o zaman şu karşı dik kenarı yani P H'ı şekle göre gösteriyorum P H'ı bulmak istiyorum. O zaman sinüs alfa sinüs alfa P H bölü bir olacak gençler. E, P, her sayının bire bölümü kendisine eşit olduğundan dolayı demek ki P H yerine biz sin alfa yazabilirmişiz. Ondan dolayı şuraya sin alfa yazılmış gençler. Peki aynı şeyi komşu bölü hipotenüs yaparsak da O H'a da kosinüs alfa deriz. İşte burada sin kare artı kos kare eşittir bir özdeşliği doğuyor. Sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir bir özdeşliği doğuyor gençler. Pisagor'dan dik kenarların karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Evet. Şimdi burada bir şey daha göstermek istiyorum. Şu sağ tarafı komple sileceğim gençler. Orası sadece bir örnek olsun diye yapmıştım orayı. Peki. Şuraya bir birim çember çizmek istiyorum. Birim çember. Keşfederek gideceğiz. Burası X, burası Y. Şuraya bir çemberimizi çizelim. Şimdi burası neydi gençler? Şurası dik üçgendi. Bakın şu yeşille tarayacağım yer sinüs alfaydı değil mi gençler? Şurası sinüs alfa. Burası da kosinüs alfaydı. Şimdi burada biraz yorum yapmak istiyorum. Yani bu sinüs birim çember üzerindeki aldığımız bir noktanın eğer dik üçgen oluşturursak dik kenarlarını sinüsle kosinüs olarak ifade edebiliyoruz ama bir de sinüsle hani şurada en küçük eksi birden küçük birden büyük olamaz demiş. Bunların hani mantığını oturtmak istiyorum. Birim çember olduğu için şuralar bire bir, şurası eksi bire eksi bir olacak. Şimdi şuradaki alfa derecelik açıyı şöyle alsaydım. Yani bu P noktasında olmasaydı da K noktasında alsaydım. Bakın bu sefer dikey olan uzaklık şurası olacaktı. Daha büyük bir şey olacaktı. Eğer ben bu alfayı şöyle bir şey alsaydım bu sefer bu uzaklık daha büyük olacaktı. Ve doksan dereceye yaklaştıkça bu sinüs alfa bire yaklaşıyordu değil mi? O zaman sinüs doksan dereceye ben bir diyebilirim. Daha sonra tabii geniş açılarla bu hani yüz seksene yaklaştıkça sıfıra, e, sıfıra yaklaşıyor. O bir sonraki konumuz gençler. Şimdi burada biz doksan dereceye yaklaştığımız için sinüsü bir bulduk. Peki doksan derece değil de bu sefer sıfır dereceye yaklaşalım bakalım ne olacak. Şurayı bir düzenleyelim.
Biraz fazla sildik ama olsun. Peki şu açımız şöyle alfa derecelik bir açı. Kosinüsümüz burasıydı. Eğer bu alfayı biraz daha küçük seçseydim bu sefer kosinüsümüz bakın biraz daha büyüyecekti. Şuraya kadar gelecekti. Sıfıra yaklaştıkça o da bir olacaktı. O zaman kosinüs sıfırda bir diyebilirim. Peki şimdi şöyle bir şey yapalım gençler. doksan dereceye kadar gelmiştik. Sinüsü bir bulmuştuk. Bu açı şöyle olsun. Daha sonra böyle olsun. Sonra böyle olsun. Bak iki yüz yetmiş dereceye yaklaştıkça sinüs dikey olan uzunluktu eksi bire geliyor. Demek ki sinüsün alabileceği en büyük değer artı bir iken en küçük değer eksi bir olacakmış. Yani aslında birim çemberde şu sağ taraf karıştığı için e, sol taraftan göstereceğim. Birim çemberde sinüsün alabileceği değerler şu eksi bir ile artı bir aralığında gençler. Yani sinüs alfanın birden küçük eşit, eksi birden büyük eşit olduğunu söyleyelim. Peki aynı şekilde aynı şekilde yatay eksende de kosinüs burada da değerler alıyor. O zaman eksi bir ile artı bir aralığında olacaktır. Birden küçük eşit, eksi birden büyük eşit olacaktır. Her daim, her zaman kosinüste, sinüste eksi bir ile artı bir aralığındadır. Evet, bir sonraki sayfamızdan devam ediyoruz. Buna göre diyor eksi bir küçük eşittir kos alfa küçük eşittir bir diyor. Az önce yazmıştık biz bunları ve nereden geldiğini de göstermiştik. Ve sonra diyor ki bir x reel sayısını cos x'e dönüştüren fonksiyonuna, f fonksiyonuna kosinüs fonksiyonu denir diyor. Yani ben burada sonuçta x'e istediğim değeri vereyim. Neyi verirsem ver sürekli bir ile eksi bir arasında değer alacak. Yani benim görüntü kümem her zaman eksi bir ile bir olacak. Buradaki x yerine istediğin değeri ver, yani ne olursa olsun hiç fark etmez. Peki aynı şekilde sin x'e dönüştüren f fonksiyonuna da sinüs fonksiyonu denir. Yine aynı şekilde kosinüs gibi bunun görüntüsü de eksi bir ile bir aralığında değer alır. Şimdi bir önceki sayfamızda sinüs doksana yaklaştığında bire yaklaşıyordu. O zaman sinüs doksanda bir diyorduk. Kosinüs doksanda ne olur o zaman? sıfır olur. Daha sonra kosinüs sıfırda bir olacaktı. O zaman sinüs sıfırda o da sıfır olacak gençler. Şimdi sadece bunlara bakarak şu tabloyu dolduralım. Sin sıfır sıfır tamam. Kos sıfır bir, sin doksan bir, kos doksan sıfır. Şimdi buna bakarak sin bölü kosun sıfır olduğunu bulabiliriz. Çünkü sinüs bölü kosinüstü tanjant. Tanjant sinüs bölü kosinüs ise sıfır bölü birden sıfır gelecek. Tanjant sinüs bölü kosinüs olduğu için doksanda da bir bölü sıfırdan tanımsız gelecek gençler. Tanımsız olma sebepleri buradan geliyor. Yani bir tanesi sinüs bölü kosinüs, öbürü kosinüs bölü sinüs. Tanjant kosinüsün sıfır olduğu yerlerde tanımsızdır. Kotanjant da sinüsün sıfır olduğu yerlerde tanımsızdır. Gene birim çember üzerinde kosinüs yüz seksenin eksi bir olduğunu, sinüs yüz seksenin sıfır, iki yüz yetmişin eksi bir, kosinüs iki yüz yetmişin de sıfır olduğunu bulabilirsiniz gençler birim çember üzerinde de.
Peki. Örnek birden devam edelim. A'nın alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz diyor. Burada önce bir eşitlik verilmesi lazımdı. Yani T Y T matematiğinde şöyle bir şey vardı. A eşittir altı eksi üç x bölü iki ise diyor. İşte x de bir ile eksi demeyelim tabii ki. bir ile üç aralığındaysa diyor. A'nın değer aralığını bulun diyordu mesela. Biz ne yapıyorduk burada? X bir ile üç arasındaysa şu ifadeyi elde etmeye çalışıyorduk. Adım adım gidiyorduk. Eksi üç ile çarpıyorduk. altı ekliyorduk. Sonra da ikiye bölüyorduk gençler. Yani aslında bir nevi burada T Y T matematiği yapacağız. Ama burada bize bir eşitsizlik vermemiş. Vermeyebilir. Sonuçta ben sinüs x'in birden küçük eşit, eksi birden büyük eşit olduğunu biliyorum. Şimdi şu ifadeyi bulmaya çalışacağız. Her tarafı eksi üç ile çarpalım. Eksi üç ile çarparsak burası artı üç yapar. Şurası eksi üç yapar. Eşitsizlik yön değiştirecek negatif bir sayıyla çarptığımız için bu şekil bir şey olacak. Şimdi her tarafa artı altı eklemek istiyorum. Burası dokuz olacak. Büyük eşittir altı eksi üç sinüs x büyük eşittir. Buraya altı eklersek artı üç olacak. Şimdi her tarafı ikiye bölmek istiyorum. O zaman şurası iki, burası iki, burası iki gelecek. Tam şu ortadaki ifade kırmızıyla gösterdiğim yer artık soruda bana verilen yer. Burada artık A yazarım. Büyük eşittir üç bölü iki, küçük eşittir dokuz bölü iki diyebiliriz. A'nın alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz diyor. dokuz bölü iki dediğimiz şey dört buçuk. üç bölü iki dediğimiz şey bir buçuk. O zaman dört buçuktan küçükse dördü alır, üçü alır, ikiyi alır. Başka da bir tam sayı alamaz. Toplamda alabileceğimiz tam sayı değeri üç tanedir diyebiliriz gençler. Peki. Devam edelim. Örnek iki. Burada bir çemberimiz var. Şekildeki birim çemberde A O P yirmi derece, K O D on beş derece demiş. Buna göre P ve K noktalarının koordinatlarını bulunuz diyor. Bakalım. Şimdi açılar özel açılar olmadığı için, yani trigonometrik oranları belli olan açılar olmadığından dolayı bu P ve K noktalarının koordinatlarını sinüs kosinüs cinsinden bulacağız gençler. Yani trigonometrik oran şeklinde bulacağız. Bakalım. Peki. Önce şu P'den şuraya bir dikmeyi çizelim. Neden? Çünkü dik üçgen oluşturmak istiyorum. Birim çember dediği için şu O P uzunluğu bir olacak. Şu üçgenin hipotenüsü birmiş demek ki. Şimdi şu indirdiğim yer şurası K noktası olsun. Burada sinüs yirmiyi bulmak istiyorum. Çünkü P K karşımızda ve hipotenüsümüz de bir. Karşı bölü hipotenüsten sinüs yirmiyi bulmak istiyorum. Sinüs yirmi derece eşittir P K bölü bir olacak. O zaman P K yerine direkt sinüs yirmi derece diyebiliriz. O zaman şu P'nin koordinatlarından şu dikey uzunluğu yani y'sini sin yirmi olarak bulduk gençler. Şimdi şuraya bakalım. Burası da cos yirmi olacak. Uzatmaya gerek yoktur. Demek ki P'nin koordinatları cos yirmiye sin yirmiymiş. Şimdi K'nın koordinatlarına gelelim.
Bu arada gençler şurada sorunun içerisinde K varmış. Şunu değiştirip K yerine başka bir şey yazalım. Diğer nokta K'ymış, ona dikkat etmemiştim. Burası başka bir şey olsun. M olsun. Peki. Şimdi K'ya gelelim. Buradan da K'dan şuraya x ekseninde bir şey çizelim. Görünen bir renk olsun. X eksenine dikmemizi çizelim. Şuradan bir dik üçgen oluşturduk. Burası on beş derece ise şurası yetmiş beş derece olacak. Artık şuranın karşı dik kenarının ben sinüsle alakalı bir şey olduğunu biliyorum ama yine de yapmak istiyorum. Şu nokta bu sefer ne olsun? Sinüs yetmiş beşi bulacağım. Sinüs yetmiş beş eşittir K N bölü bir olmak zorunda. Demek ki K N eşittir sin yetmiş beş diyebiliriz gençler. Şimdi sin yetmiş beş diyoruz ama aslında bu K'nın başlangıç noktası şu O x ekseni. Buradan buraya geliyor. O zaman yüz seksen artı yetmiş beş dememiz gerek gençler. yüz seksen artı yetmiş beş olursa bu sefer K N ne olacak? iki yüz sinüs iki yüz elli beş olacak. Yazamadım bir türlü. Sinüs iki yüz elli beş. Peki devam edelim. Tabi bu bulduğumuz dikey uzunluk olduğu için bunun y'si olacak. Şimdi x'ini bulacağız. X de şurası olacak. Orası da kosinüs iki yüz elli beş. Kosinüs iki yüz elli beş olacaktır gençler. Peki demek ki P'nin koordinatları şuymuş. yirmiye yirmi. K N de cos iki yüz elli beş sin iki yüz elli beş olacak. Beşinci sorumuzdan devam edelim. Beşinci sorumuz yine ilk sorumuz gibi T Y T temelli bir soru. T Y T tarzında şöyle bir soru vardı gençler. Diyordu ki iki basamaklı iki sayının toplamının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyordu. Mesela bu, bunun için ne yapıyorduk? Önce bu iki basamaklı iki sayı en az yirmi değerini alabilir toplamları. En çok da doksan dokuz artı doksan dokuzdan yüz doksan sekiz değerini alabilir. Yani yirmi ile yüz doksan sekiz arasındaki bütün tam sayı değerlerini alabilir diyorduk değil mi? Burada da önce şu ifadeden elde edebileceğimiz en küçük değeri ve en büyük değeri bulalım ki sonradan terim sayısından kaç tane tam sayı değeri olacağını bulalım. Çünkü burada öyle yapıyorduk, yani te-, terim sayısını bulduğumuzda o kadar değer alabilir diyorduk. Peki burada benim elde edeceğim en küçük değer. Bir kere katsayısı büyük olana küçük vereceksin. Çünkü küçük bir değer elde etmek istiyorum. Sinüs x'in alabileceği en küçük değer eksi birdir. Katsayısı küçük olana da en büyük vereceksin. O zaman kosa da artı bir vereceğim ki o zaman a alabildiğince en küçük değeri alsın. Yani alabileceğim en küçük değer eksi dokuzmuş. Bu minimum değer gençler. Şimdi en büyük değere gelelim. En büyük değer için de katsayısı büyük olana büyük vereceğim. Yani şu sinüse bir, katsayısı küçük olana da çok küçük vereceğim. Kosinüse de eksi bir vereceğiz. Ondan dolayı dört kere birden dört, eksi bir kere eksi beşten orası da artı beş olacak. Burası da bizim maksimum değerimiz olacak gençler.
dokuz ile eksi dokuz arasındaki bütün terimleri alabilir. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı birden burası on dokuz yapacaktır. Yani dokuz tane negatif bölgede, dokuz tane pozitif bölgede ve bir de sıfır olmak üzere on dokuz tane değerimiz olacak gençler. Peki. Dördüncü soru bir artı sin alfa eksi falan filan bir şeyler verilmiş. En sade halini bulunuz diyor. <clears throat> Şimdi sinüs alfanın alabileceği en büyük ve en küçük değer neydi? En büyük değerimiz bir, en küçük değerimiz eksi bir. Şimdi burada sinüs hangi değeri alırsa alsın. Bakın bir artı bilmem ne diyor. Hangi değeri alırsa alsın. Bunun negatif olma ihtimali yoktur. Negatif olma ihtimali yoksa o zaman bu olduğu gibi çıkar. Neden negatif olma ihtimali yok? Negatif olması için eksi birden daha küçük bir değer olması lazım. Sinüs eksi birinden daha küçük yerlerde tanımlı değildi. Ondan dolayı bir artı sinüs alfa her zaman olduğu gibi çıkacak mutlak değerden. Şimdi bir eksi kos alfaya gelelim. bir eksi kos alfa. Burada da aynı şekilde. Şimdi kosinüs bir olsa en büyük değerini alsak sıfır, en küçük değerini alsak pozitif olacak. Yani buranın negatif olduğu bir yer yoktur aslında. Ondan dolayı burası da olduğu gibi çıkacak. Yani bir eksi kos alfa olarak çıkacak ama şuradaki işlemin eksisiyle çarpmayı unutmuyoruz. Eksi bir artı kos alfa bölü paydaya geldik sin alfa eksi bir. Sinüse ne verirsek verelim. bir çıkardığımızda bu negatif olmayacak mı gençler? Çünkü eksi bir ile bir aralığında değer alıyor. Mesela sıfır ile bir aralığında olsa bu. Diyelim ki dört bölü beş olsa bir çıkardığında eksi bir bölü negatif olur. Yani sinüs eksi bir ile bir aralığında biri istediğin sayıdan çıkarırsan çıkar sonucumuz negatif olacak. Ondan dolayı bu eksiyle çarpılıp çıkması gerek. Eksi sin alfa artı bir. Buraya gelelim. Şurası gene olduğu gibi çıkacak. Çünkü kosinüs e, eksi bir ile bir aralığındaydı. bir eklersek her zaman ya pozitif değerler buluruz ya da sıfır. Sıfırın olması bir şey değiştirmez. Olduğu gibi çıkacak. bir kos alfa. Öndeki eksiği buraya dağıtmayı unutmuyoruz. Eksi bir eksi kos alfa. Şu birler birbirini götürsün. Bu birler gitti. Pay kısmında ne kaldı? Sinüs alfa artı kosinüs alfa kaldı. Payda da ise şu birler gitti. Eksi sinüs alfa artı artı değil eksi kos alfa. Paydayı eksi parantezine alırsak cevabımız eksi bir olacaktır.